Herkese merhabalar, ben Atilla Ozkan. Umarım iyisinizdir. Artık haftalık analizleri arkadaşlar cuma akşamları böyle bu saatlerde aşağı yukarı yayınlamaya çalışacağım. Malumunuz artık yeni bir seriye başladık. Her hafta sabahları böyle 8 civarı diyeyim, 8-8.30 arası bir video yüklüyorum. Orada zaten o gün içinde beklediğimiz gelişmeler, bir gün önce olan önemli gelişmeler, piyasanın yönüne hızlıca bir bakış atıyoruz. Bu da böyle bir haftanın özeti olsun. Bu anlamda yaptığım bir yayın olacak aslında. Siz de eğer takip etmiyorsanız sabah yayınlarına beklerim. Orada çok güzel bir seri başlattık. Güzel bir takip yapıyoruz. Şu an iyi bir kitle geliyor yavaş yavaş. İlginiz varsa o seri zaten günlük özetler noktasında çok iyi olacaktır. Şimdi Türkiye tarafında neler oldu bu hafta onu konuşalım. Birkaç önemli mesele var aslında. Bunlardan bir tanesi enflasyon verisiydi. Enflasyon beklenenin altında geldi. Biz 2.83 bekliyorduk. 2.55 geldi arkadaşlar. Yani geçen ayki veriye baktığımız zaman 3 küsürden 2.55'e çok sert bir düşüş haliyle piyasa işte bir nebze pozitif fiyatladı bunu. Özellikle yayın öncesinde zaten sabah yayınında da belirtmiştim. Borsa bunu güzel fiyatlar diye. Nitekim öğleden sonra zaten kısa gün içi trade yapanlar bile avantaj sağlamıştır, yani onu söyleyebiliyorum. Biz bunun uzun vadeye bakan tarafını düşünelim şimdi, nasıl etki yapabilir bu piyasalara diye. Bunun yapacağı etki şudur aslında arkadaşlar. Yani faiz indirimi için alan açılıyor Merkez Bankası'nın önünde. Onu kullanmak isterse ki bugün Fatih Karahan aslında onun biraz tersi yönünde açıklamalar yaptı ama ben çok ciddiye alamadım. Şöyle ciddiye alamadım. Yani enflasyonun temel nedenlerini, işte milletin borçluluk durumunu falan o kadar hatalı gördüğüm sosyal tespitler var ki böyle. Şey diyemiyorum artık ya. Yani analizlerin çok sıhhatli yapıldığını düşünmüyorum. Buradan sonra da faiz indirimleri devam edecektir. Hızlı olacaktır, yavaş olacaktır. Mesele bu değil. Mesele indirim sürecinde miyiz? İndirim sürecindeyiz. Bunun bir aylık kesintiye uğramış olması çok bir şey değiştirmiyor. Bu indirim süreci de orta uzun vadede borsanın işine gelecek bir şeydir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü piyasa, yani reel sektör de işte firma sahipleriyle vesaireyle de görüşüyorum. En nihayetinde ben de bir firma sahibiyim bu süreçte. Yani çok ciddi derecede sıkıntılı işler, onu söyleyebiliyorum rahatlıkla. Bir nebze mecburlar artık faiz indirmeye, enflasyon ikinci plana gidecek. Yeniden değerleme oranı açıklandı. Yine önemli mevzulardan bir tanesi buydu. Bunun sonuçları ne olacak? Bunun sonucu şu olacak arkadaşlar. %25 açıklandı. İşte asgari ücrete %25-27 dışında pek bir zam beklememek gerekiyor. Bu işverenler açısından olumlu olabilir ama maaşlı çalışanlar için çok ciddi bir problem. Yine özel sektörde çok ciddi bir maaş tartışması başlayacak. Özellikle beyaz yaka tarafında şeyi göreceğiz. Çok ciddi işten çıkmalar, işten ayrılmalar, daha yüksek maaş için yer değiştirmeler. Buna bir rotasyon diyebilirsiniz. Herkes elemanını istediği zammı vermemek için kaybedip sonra aynı pozisyona daha kalifiye olmayan birini belki de daha yüksek bir maaşla alıyor. Böyle tuhaf saçma sapan bir denklemi var iş dünyasının Türkiye'de. Buna işte bir de <clears throat> ekstra çomaklarla böyle alınan kararlarla geliyor. Yine önemli bir diğer mesele Türkiye tarafında.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması için MHP lideri Bahçeli'den bir açıklama geldi. Şimdi bunun biz piyasaya bakan yönünü konuşalım. Bunun detaylı analizlerini ben katıl tarafında yapacağım. Takdir edersiniz sebebini. Mesele şu arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını dinlerseniz piyasanız bunu demokratikleşme olarak fiyatlar. Bu kadar. Tamam, yani burada biz biraz duygusuz bakmak zorundayız. Ne düşünürsünüz, ne düşünmezsiniz. Bu siyasi görüşten bağımsız bunu analiz etmeniz gerekiyor. Selahattin Demirtaş'ın serbest kalması piyasanın işine geleceği bir şeydir. Bu kadar. Bunu söyleyeyim, gerisi sizin farklı görüşleriniz olabilir diyeyim yani. O noktada da çok girmek istemiyorum bu konulara. Şimdi bakıyorum böyle. Son bir hatırlatmak istediğim bir mevzu var arkadaşlar. BIST bilançoları düşüyor. BIST bilançolarında çok güzel fırsatlar sunan bilançolar var. Ben burada maalesef onu yapamayacağım. Kusura bakmayın. Hani endekse dair genel olarak olumluyum ama bunun için kanala belli bir ücret ödeyenler, bir katkı sağlayanlar var. Orada biz hisse bazlı tartışıyoruz arkadaşlar. Eğer ilginiz varsa. Ben soruları da cevaplamaya çalışıyorum. Sizden gelen şirketleri de incelemeye çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla uzun uzun anlatıyorum da. 10 yıldır denetim yapan bir yani hem mali müşavirlik ruhsatı olan biri olarak şirketi açıp böyle röntgenini çekiyorum elimden geldiğince. Bu al sat noktasına tavsiye vermekten ziyade neye yatırım yaptığınız ve nasıl incelemeniz gerektiğini bilmeniz noktasında yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer detaylı böyle istiyorsanız da değil mi, onu da katıl tarafında bekliyorum sizi de. Orada güzel analizlerimiz var, onu söyleyebilirim. Genel olarak şu uyarıyı yapacaktım aynen. Hani borsanın yükseleceğini beklemek ile her hissenin gideceğini beklemek aynı şey değil. Bu süreçte iyi bilanço seçmek çok önemli olacak arkadaşlar. Çünkü enflasyon rallisi gibi enflasyon rallisi yaşamayacağız. Yani negatif faizden gelen bir enflasyon rallisi yaşamayacağız. Zaten siyasi riskler çok yüksek. En ufak bir siyasi çalkantıda piyasanın sallanma ihtimali çok yüksek. Böyle bir ortamda hissenin detaylarını iyice analiz etmeden faaliyet alanını, işte nasıl çalışıyor, kim tarafından yönetiliyor, kurumsal yapısı nasıl, karlılık modeli ne, işte nakit pozisyonu ne, borç durumu nasıl, işte karlılıkları nasıl gibi onlarca soruyu sormadan hisse almayın. Borsa gidecek demek bütün kağıtlar gidecek demek değil. Özellikle şöyle bir dönemde onu söyleyebilirim. Şimdi Türkiye için söyleyebileceklerim bunlar. Amerika tarafına geçelim. Amerika tarafında biliyorsunuz kapanma şu an en büyük gündem kapanma ve Trump'a açılan federal demişim ya, Supreme Court olması lazım. Yani yüksek mahkeme, bizdeki Anayasa Mahkemesi'ne benzer bir şey. İşte bu gümrük tarifeleri üzerindeki yetkisinin legal olup olmadığı yönünde bunlar iptal edilecek veya edilmeyecek. O tarafta konu bu. Ne olacak? Sonuç nasıl çıkacak meselesine baktığımız zaman da şu an bir sonuç çıkmadı arkadaşlar. Trump'ın affedilmeme ya da affedilme demişim pardon. Trump'ın bu yetkisinin olmadığına dair bahisler en azından güçleniyor. Yani mahkemenin Trump aleyhine karar vermesi yönündeki ihtimaller artıyor gün geçtikçe. Bunun etkileri bir nebze kaotik olur, bir nebze de piyasanın işine gelir. Gerçekten o ilk birkaç günkü fiyatlamayı kestirmeye çalışmayın. Şundan ötürü diyorum kestirmeye çalışmayın. Herkes meseleyi farklı yönünden görüyor. Şimdi diyelim ki tarifeler kalktı ve tazminatlar ödendi şirketlere. O alınan vergiler geri verildi. Millet diyor ki mesela bir görüş olarak İşte enflasyon düşecektir böylece. Yani gümrük tarifelerinden kaynaklanan Powell'ın her toplantıda dilinden düşürmediği enflasyon kaygısı ortadan kalkacak. Şirketlerin eline para geçecek. Onlar biraz daha böyle yatırım yaparlar. Piyasa toparlar gibi bir görüş var. Bir yandan bakıyorsunuz Trump da boş durmayacak. Trump farklı yasalarla tekrar bu süreçleri devreye almaya çalışacak. Bu da orta uzun vadede bir kaos yaratabilir. Bunu düşünen yatırımcı buna göre pozisyonlanma yapabilir. Ya piyasayı nasıl etkiler nasıl etkilemez kestirmek çok zor açıkçası. O yüzden karar açıklandıktan sonra 1-2 gün bir temkinli olmakta fayda var, onu söyleyebilirim. Yine bir diğer meselemiz neydi? Gümrük vergisini konuştuk. Ya o kadar çok şey oldu ki bu hafta yani. Ha, hükümet açılması meselesi. Orada da Amerikan ekonomisi diyeyim artık ciddi anlamda probleme girmeye başladı arkadaşlar. Borsalar bunu olumsuz fiyatlıyor vesaire. İşte New York'ta yapılan seçimlerle beraber New York, New Jersey, bir de nerede vardı vallahi unuttum tam nerede olduğunu. 3 tane seçim yapıldı. Demokratlar orada bariz bir şey, ezici bir üstünlükle aldılar seçimi. Bu da zaten onların artık bu işi hükümet kapanmasını çok uzatmak istemedikleri yönünde bir mesaj vermelerine sebep oldu diyelim. Ya onlar alacaklarını aldılar, artık uzatacaklarını zannetmiyorum bu işi. Hükümetin de bu hafta sonu veya önümüzdeki hafta açılma ihtimali çok yüksek görülüyor piyasa tarafından. Bunun fiyatlaması da çok ani olur. Benim beklentim en azından bu yönde. Ya artık insiderlarla beraber bir, bir buçuk gün önceden bir fiyatlama başlar. Ya da açıklamayla beraber çok hızlı bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Burada risk algısı size kalmış artık. Yani alın satın demek çok mantıklı değil. Açılmazsa da çünkü bu beklentiyle beraber işler daha da kötüye gidebilir. Ama en temel meselelerden bir tanesi orada hükümetin kapanmış olması mesela. Çok uzadı artık, rekor kırdı yani. O taraf ciddi anlamda can sıkıyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Şöyle bir hızlıca gündemlerime bakıyorum. Dediğim gibi her sabah konuşuyoruz zaten. Hani madde madde üstünden geçiyorum ama derli toplu olması bakımından. Yani bir şeyi konuşabiliriz belki, Powell'ın nasıl bir tutum sergileyeceğini. Şimdi veriler adam akıllı açıklanmıyor arkadaşlar. Hava yolu işletmeleri bile artık devlete bakan yönüyle yavaşlamış durumda. Yani uçuşlar bile artık azaldı Amerika tarafından. Şeye baktığımızda bu ciddi bir kriz doğuruyor. Powell da bunun arkasına saklanıp belki çok daha temkinli yaklaşabilir ama hükümetin açılmasıyla beraber bu iş tersine de dönebilir. O tarafta Powell tabiri caizse biraz böyle veri yoksunluğu sebebiyle biraz avantajlı durumda. Ha, o zamana kadar işler çok hızlı toparlayabilir bu arada. Önümüzdeki hafta şey açılır, hükümet açılır. Buradan sonraki veriler de takır takır gelir. İşte geçmiş verilerin de ne olduğunu görürüz. Onlar da piyasanın işine gelecek şeyler olur. Hiç beklemediğimiz çok hızlı bir bahar görebiliriz piyasalarda. Onu söyleyeyim bir kere. Ama Powell biliyorsunuz işte bu tarz zaten temkinli bir karakter. Bu noktada temkinliliğini de sonuna kadar zorlayacaktır. Çekimser açıklamaları vesairesi. Biliyorsunuz Powell'ın şu anki durumunu. Ha, ben yine de bu arada Fed'in Aralık ayında bir faiz indireceğini düşünüyorum. Hani şahsi görüşümü sorarsanız ne olur diye. Benim görüşüm o arkadaşlar. Muhtemelen faiz indireceklerdir bir kez daha. Çünkü başka başka problemler de var.
Yine korku ve açgözlülük noktasında özellikle kriptolarda ekstrem korku, yani böyle çok yüksek korku seviyesine çok yakınız. Yine öyle bir genel geçer bir tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Bu seviyelerden spotta alım yapıp işler biraz nötre bağladığında satmak bile size düzenli kar sağlayabilir. Bu aklınızın bir tarafında bulunsun, yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek zorundayım. Şöyle bakıyorum. Tamam, yani genel olarak haberler bunlar, bunun etrafında dönüyor. Şimdi şöyle çok hızlı bir yine adettendir grafik analizlerimizi yapalım. Ondan sonra da yayını sonlandırayım. Bir saniye, şuradan grafiğimi ayarlayıp hemen yansıtacağım size de. Şöyle geliyordur. Heh. Tamam, Borsa İstanbul bugün işte Fatih Karahan'ın açıklamalarıyla beraber aşağı gitti. Sebebi biraz şahin açıklamalar gelmiş olmasıydı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hareketli ortalamaların üstündeyiz. Şu yani 10.800 bölgesi, 11.000'in üzerinde kaldığımız sürece çok olumsuz bir şey beklemiyorum ben kendi adıma. Ama dediğim gibi çok hassas, çok şey bir dönemdeyiz şu an. Can sıkıcı bir dönemdeyiz diyeyim tabiri caizse. Biliyorsunuz hani çok ürkek yatırım yapıyor insanlar borsaya. Bir siyasi risk olmazsa bu faiz indirimlerinin etkisi, gelen bilançoların etkisiyle ben borsanın yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Bu fikrin nerede değişir derseniz de 10.806 bir gün, bir buçuk günlük kalıcı kapanışta ben fikrimi değiştiririm ya da pozisyonlanmamı değiştiririm, onu söyleyebilirim. Altın tarafına baktığımızda altında da gümüşte de aynı mevzu arkadaşlar. Altın için 4000'in altı, gümüş için 50 doların altı diyeyim. Sıkıntı neden? Çünkü belli bir tepki bölgesine kadar geliyoruz ve güçlü bir tepki veremiyoruz. Aslında işin kritik noktası budur teknik analiz tarafından baktığımızda. Madem burada çok sağlam bir alıcı var, hani fiyatı biraz yukarı ittirsin isteriz ama lakin çok öyle olmuyor. Alt zaman dilimlerine baktığınızda da burada bir miktar daha geri çekilme mümkün. Hatta yani olumsuz senaryo için belki şöyle 3600 seviyelerine kadar bile geri çekilme mümkündür. O kadar düşeceğini zannetmiyorum ama olmaz olmaz diyemiyoruz arkadaşlar piyasalarda. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Şu an altın fiyatları düşüyor. Düşüyorken almak mantıklı değil. Ne zaman alınabilir derseniz de en azından şurada. Hatta şöyle daha temiz çizmeye çalışayım. Şu içindeki bölgeyi üstüne yukarı doğru kırar. 1-1,5 günlük bir kapanış yapar. O zaman deneyebilirsiniz diyeyim, yine yatırım tavsiyesi olmadan. Gümüş için de 50 dolar üstü kapanış gelmeden ben kendi adıma düşünmem. Kaldı ki ben uzun bir süre altın ve gümüşle işim olacağını zannetmiyorum, onu da söyleyeyim. Yine Nasdaq ve S&P tarafında dediğim gibi bu kapanmanın etkisiyle ve ne zaman çözüleceğinin belli olmamasının gerginliğiyle bir kar alışları vesaire var ama burada panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın bunları defalarca yaşadı bu borsa. Şu an 50 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bunun üstünde kaldığımız sürece panik yapacak bir durum yok. Onu söyleyebilirim. En azından ben paniklemiyorum. <laughs> Gerisini siz bilirsiniz diyeyim. Kriptolar tarafında öncelikle dominansın şu fitiline bakmak gerekiyor. Bu fitil direkt aşağı döndürdü. Yani Bitcoin'in baskınlığını aşağı döndürdü. Enteresan bir durum var. Yani şu <coughs> Bitcoin'in şu düşüşünde kriptoların, altların yok olması gerekiyordu artık.
Enteresan bir şekilde tutundular. Yani katılda konuşacağımız birkaç tanesi de var ki aksine %30, %40, %50 gibi hareketler yaptılar bu süreçte. Ya enteresan bir yapı değişimi oluyor burada arkadaşlar. Bitcoin'in 365 günlük hareketli ortalama, yani bir yıllık hareketli ortalaması gibi düşünebilirsiniz. Aşağı yukarı şuralardan geçiyor o veride. Böyle grafiğim biraz kalabalık, kendime göre çizdiğim şeyler var. Ya şöyle özetleyeyim, şu an inanılmaz sağlam bir destekte ve buranın altı artık ayı diyebileceğimiz bir piyasayı işaret ediyorken buradan bir an evvel tepki almayı bekleriz. Sen neye bet oynadın dersen, çünkü bet oynamak olacak bu yaptığım, ben hükümetin önümüzdeki hafta açılacağına ve bu fiyatın çok buralarda oyalanmadan yukarı döneceğine dair pozisyonlanmalar yaptım. Bunu zaten sabah grubunda da anlatıyorum. Yine aynı şekilde Ethereum'da şurada düşen bir kanalda. Şu an aşağıya sarkmakla beraber işte 7 Kasım Cuma günü saat 7'yi 8, 5'i 8 geçiyor şu anda. Yani bu değişebilir. Hafta sonu bizim bakacağımız mesele şu. Yani şu bölgenin üstünde kalalım. Özellikle Ethereum için 3364'ün üstünde kalalım. Bitcoin için de şöyle 101-102 binlere doğru bir en azından o tarafın üstünde kalmak faydalı olacaktır. Oradan sonra piyasa bir tetikleyici bekliyor. O tetikleyici geldiği gibi çok sert yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün arkadaşlar. Genel olarak durum bu. Yani fena bir özet olmadı aslında. Baktığımız zaman çok fazla gündem de yok. Yani hepsini konuştuk. Majör gündemler de bunlar. Buradan sonra artık risk iştahı meselesi. Orada da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi risk alacaksanız sonuçlarına katlanmak pahasına risk almak gerekiyor değil mi? Burada sonuçlar ne olabilir? İnsanları zaten böyle finansal piyasalarda işlem yaparken en rahatsız eden, en korkutan mevzu o oluyor genelde. Şimdi seçersiniz, bir kayıp tutarı seçersiniz. 100 liranız mı var? Dersiniz ki ben bunun en fazla 10 lirasını kaybedeceğim. Yani 100 liralık yatırımda %10'da ben kol keserim artık. Daha fazlasını psikolojim kaldırmaz. Alım denersiniz. Alım ne zaman denir biliyor musunuz? Yani ana hikayede bir bozulma yokken herkesin korktuğu zamanlar alım için iyi bir fırsattır. Yani genelde hareket başladıktan sonra alım yapmak para kazandırır, mutlaka kazandırır. Hani momentum trade yapabiliyorsanız adam akıllı böyle para kazanırsınız ama yani şöyle basit bir örnek vereyim mesela. Diyelim ki Bitcoin şu an böyle tarihi hareketli ortalamaya geldi. Bunun altı ayı üstü boğa dediğimiz bir dönemdeyiz Bitcoin özelinde. Şimdi tam bu desteğe kadar geri çekildi. Burada almaya korkuyorsunuz. 120 binde mi alacaksınız tekrar? Ya 120 binden 114 bine çekilirken stop olursanız mesela. Anlatabiliyor muyum? Benim bakış açım bu. Bitcoin bu ortalamaya geldiyse ben alırım. Altında birkaç günlük kapanış gelirse de yapacak bir şey yok. Zarar ettik deriz, kapatırız. Yani piyasaya Bitcoin özelinde söyleyeyim. Altcoin'lere girmiyorum bu noktada. Yani altcoin'leri gördük nasıl bir şey var. Her türlü manipülasyonun Nirvana'da döndüğü bir yer. Aynı şey borsa için de geçerli. Bakarsınız bilançoya, tamam. Biz inceliyoruz böyle detaylı saatlerce inceliyoruz. Bakıyorsunuz fiyat hareketi yok. Yoksa yok, şirket büyüyor.
Anlatabiliyor muyum? Şirket büyüyor, karlılığı artıyor, verimliliği artıyor, kasasındaki para artıyor, yatırımları artıyor. Bu şirketi almaya korkacaksanız borsada yatırım yapmayın arkadaşlar. Tamam, yani bunu söyleyebilirim. Sadece bu piyasalarla ilgileniyorsanız bir miktar cesaret gerekiyor. Aldığınız karara bir miktar güvenmek gerekiyor. Sonu ne olur? Zarar edebilirsiniz. Bunda daha doğal bir şey yok. Yani borsada zarar etmekten daha doğal bir şey yok. Yeter ki kararlarınızı doğru bir zemine oturtmaya çalışın elinizden geldiğince. Öngörülerinizi olabildiğince doğru yapmaya çalışın. Bir diğer taraftan da risk alacağınız yerlerde fiyatın tepede olduğu değil de sağlam destek denilebilecek biraz daha kritik bölgelerde olsun. Bilmem anlatabildim mi? Yani daha fazla <laughs> açık konuşmak istemiyorum diyeyim. Valla bu hafta böyle arkadaşlar. Dediğim gibi artık hafta içi sabahları yayınlar, işte bir kitap hedefimiz var artık grupta. O kitapları okuyoruz düzenli. Kendi işim gücüm var zaten bir yandan. Kendi verdiğim danışmanlıklar var. İki şirketim var dediğim gibi. Günde 10 saat 15 saat arasına çıkıyor yani süre bazen. Ben de yoruluyorum, artık hafta sonuna en azından boşaltayım istedim. O yüzden olabildiğince cuma günleri atmaya çalışacağım bunları. Son kez hatırlatayım. Böyle detaylı bilanço analizleri, biraz daha filtresiz konuşmalar istiyorsanız katıla beklerim. Birazdan katıl videosu da yüklenecek zaten. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle.